Alıp on altın bileziği kazanan gelini açıklıyorum. Tamı tamına yetmiş beş puanla on altın bileziği kazanan gelin dile kolay en yakın rakibine on dört puan fark atarak on altın bileziği kazanan gelin Tuğba!
Gerçekten mi? On dört puan.
Gerçekten. Evet. <laughs> Vallahi öyle.
On dört puan.
Şaka olmasın.
Evet.
Ay Tuğba tak hemen, vallahi tak. Ay bayılacağım.
Ay.
Sen yetmiş beş <laughs> sevindin.
Sarılayım mı?
Ay yemin ederim.
Sen niye sarılmıyorsun kıza?
Şaşırdım şaşırdım.
On dört puana şaşırdım.
Bu hafta iki kere bulabildim Nursel Hanım. Tebrik ederim.
En yakın rakibine